Nasıl gidiyor haberler? Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. Okutan Bodrum Projesi ışığı altında Türk Eğitim Vakfı ve C-Majör'ün el birliği ettiği bu anlamlı ve özel geceye hepiniz hoş geldiniz. Herkesin ortak hedefi eğitim.
Sen oku, sen oku.
107 binin üstünde başvuru aldık. Bu başvurular belli bir teknik elemeden geçiyor mecburen ve 17 bin öğrenciyle de birebir mülakat yapıyoruz. 17 bin mülakat, 3000 saatten fazla yapıyor. Ve maalesef elbette her zaman sınırlı kaynaklar nedeniyle bir kısmına evet diyoruz, bir kısmına da maalesef olumlu dönemiyoruz.
Değerli başkanım, Sayın Kaymakamım ve çok değerli müziksever, yardımsever Bodrumlu dostlarım, konserimize hoş geldiniz. Birçok vakıf ve dernekler yararına tamamen gençlerimiz okusun, çocukların eğitimi, sağlığı adına birçok konser verdik.
Biliyorsunuz ki baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu ülkeyi kurduğunda ülkenin başına Cumhurbaşkanı olarak geçmiş, ancak hiçbir zaman o askeri liderliğini öğretmenliğin önüne geçirmemiştir. Ve benim en büyük eserim olarak dediği Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduktan sonraki tek amacı o minik kıvılcımları yetiştirip ve bir alev olarak memleketlerine döndüğünde çok kıymetli hizmetleri yapmasını sağlamaktı. İşte bu yüzden Atatürk Cumhurbaşkanı olduğunda, bu ülkeyi kurduğunda sadece siyasetle ilgilenmedi, gençlerin eğitimine, gençlerin hayatına nasıl katkı sunabilirim, nasıl vizyoner bireyler yetiştirebilirim, bunun peşinde koştu. Bunun için kitaplar yazdı. Yıllar önce kurulan Türk Eğitim Vakfı nice dar gelirli öğrencilerimize, dar gelirli ailelerimize umut oldu, ışık oldu, yol oldu. Hepinizin emeklerine sağlık. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hepinizi saygıyla selamlıyorum değerli misafirler. Öğretmenler günümüz kutlu olsun. 43 yıl önce baş öğretmenimizin baş öğretmenlik unvanını kabul ettiği tarihe gelen 24 Kasım Öğretmenler Günü olarak kutlanmaya başlandı. 1981'den itibaren de 43 yıldır kutluyoruz. Ne güzel, biz öğretmenlerimizi saygıyla anıyoruz. Yaşayanlara uzun ömür diliyoruz. Rahmet onlara da rahmet diliyoruz. Sağ olsunlar. Öğretmenlerimiz büyük özveriyle, sevgiyle çocuklarımızı yetiştiriyor, bizleri yetiştiriyor. Hepimize emekleri var. Büyük medeniyet olmanın, büyük devlet olmanın temelinde iyi yetiştirilmiş nesillerin önemi çok büyüktür. Eğitimi iyi almış ülkeler dünyada lider ülkelerdir. Biz de lider ülke olmak istiyorsak eğitimimizi en iyi seviyeye çıkarmak zorundayız. C-Majör İş'ten Sesler Korosu'nun değerli üyelerine, Kıymetli başkana, değerli sanatçılarımıza, koromuza teşekkür ediyorum. Sosyal sorumluluk olarak sizlerin Türk Eğitim Vakfı'na müthiş destekleriniz oldu. Öğrencilerimizi bursla yardımcı olacaksınız, onları okutacaksınız. Ben gerçekten de bu geceye katkı sağladığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Var olun, sağ olun.
Sana ne mutlu efem efem.
Umudu yeşerten, umudu diri tutan ve çocuklarımıza, gençlerimize umut olan Türk Eğitim Vakfı'na, C-Majör İş'ten Sesler Korosu'na, kıymetli Pınar Şefimize, değerli üstadıma, koca orkestraya ve sizleri yürekten kutluyorum. Bu güzel gecede katkısı olan herkesin emeğine saygıyla eğiliyorum. Sağ olun, var olun.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.